Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bakın U S B dönüştürücü ile Minecraft oynayacağız. Bu ilk deneyim olacak. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, kameramızı kuralım şimdi. Gözüküyor mu? Şurası tam gözükmüyor. Tamam, şimdi tam oldu. Başlıyoruz. Hay ananı. Arkadaşlar yaslamalık bir şey koydum arkaya. O yüzden düşebilir. Şimdi dünyamızı kuralım. Zor olsun. Gelişmiş koordinatlar oynadığı, oynanan günleri göster. Hileleri açalım. Envanterimizi koruyalım. Mob canlansın. Hazır, hazırsanız dünyayı kuralım. Kurduk. Şimdi girmesini bekliyoruz. Arkadaşlar ilk defa H D I miydi bir şey miydi onu kurarak oynadım. Benim Type C. Evet, girdi arkadaşlar. Bakın basbayağı oynanıyor. F beşe basarak da kendimizi görebiliyoruz. Burada bir yerde gör, direkt görebilecektim. Buraya gelsen lazımsın. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şurada köy gördüm. Bakın. İlk şu odunları kazıyım, sonra oraya gideceğim. Evet, klasik Minecraft müziği. Arkadaşlar ben bir perdeyi örteyim. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Perdeyi örtüp geliyorum.
Arkadaşlar şimdi daha iyi oldu. Gelene kadar iki açlık gelmiş. Yuh, ne, ne ara geldi ya. Hayır. Arkadaşlar hep düşüp duruyor, özür dilerim. Çünkü arkadaşlar bakın vazonun arkasına koyuyorum ya. Tam sabitleyelim. Tamam tam oldu. Arkadaşlar böyle düşebilir hep. İki canım acı, acıkmışım bile. Aha zombi. Niye olmuyor? Yapsana. Şu zombiyi öldüreceğim. Şimdi sopa yapalım. Kılıç yapalım. Alalım. Bir tane de kazma yapalım. Bunu da alalım. Şunu buraya koy. Bir envanter düzenim olsun. Tamamdır, envanter düzenim oldu. Zombi gidiyor şu. İlk zombi öldü. Lan, lan zombi. Şunu kıralım. Atalım şu çiğ eti de. Şurada zırhlı zombi vardı, onu öldüreceğim. Kaç kaç kaç. Oha, sırtına binmiş babasının. Kaç, bunlar beni öldürür. Biraz yemek yiyeyim. Yanlışlıkla craft, crafting table koydum ya. Arkadaşlar hardcore olunca da böyle oluyor. Allah patlayacak. Öf, şu videolarda da bir ölmesek olmuyor zaten. Neredeydi o ya? Bir tarafa doğru gittik de. Biraz taş kazalım da taş kılıç yapalım ya. Abi o altın zırhı alacağım, İnşallah düşer.
Tam bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Şimdi yapalım taş kılıcımızı. Bunu buraya koyalım. Belki bunun canı bittiğinde. Şu an ne oluyor? Evet. Bakın taş kılıcımızı yaptık. Ne tarafa doğru gittik de biz ya? Şurada, şuraya çıkalım. Bakacağım. Şunları alalım, yatak yaparız. Aha, gördüm köyü. Ama ben o zombiyi öldüreceğim. İçim rahat etmez. Onun zırhını alacağım. Burası, buradan inelim. Burada bir yerdeydi ya. Zombi. Şurada mıydı? Nerede öldük ki biz ya? Arkadaşlar bir sohbeti açalım. Burada bir yazı çıktı. Tamam. Arkadaşlar şimdi köy bu tarafta olduğu için oraya gideceğiz tabii. Şuradaki koyunu öldürelim. Hay senin. Köyümü kaybettim ben ya. Köy nerede oğlum? Bu taraftaydı. Hı, orada. Evet, çıktık. Şimdi köye geldik. Burada fıçıda bir şey var mı? Yok. Tabii şaşırtmadı bizi.
Arkadaşlar bir şey olup duruyor. Telefondan siz görmüyorsunuzdur. Böyle bir yazı çıkıp duruyor. Arkadaşlar biraz şöyle çevirelim. Tamam. Tam oldu şimdi. Arkadaşlar size bir bilgi. Böyle zıplayıp vurduğunuzda daha çok hasar veriyorsunuz. Aha. Bunu alalım. Bunu alalım. Meşe fidanını da alalım. Bir şeye yarar belki. Ee, oduna ihtiyacımız olur. Ev yaptığımızda dikeriz, kazarız. Yatak alalım. Bir envanter düzeni yapalım ya. Buraya gelsin. Bu burada dursun. Burada dursun. Burada dursun. Burada. Şu taşı da kaldıralım. Aa, dışarıda bir şey var. İskelet var. Vurma sesi geliyor. Aa, zombi de var. Şampiyonlar Ligi toplanmış. Aha. Ölecek. Yes. Ama arkadaşlar bakın. Ben bunu öldüremem ama. Şimdi alalım bunu. Demir kılıç yapalım. Nerede o? Arkadaşlar bir sabah olsun da o zaman yapalım. Şu alalım envanterden yatağı. İnşallah canavarlar var hatasını vermez. Tamam. Uyandık arkadaşlar.
Evet, burada şey vardı. Hani blok var mıydı ya? on tane taş vardı diye hatırlıyorum, evet. Şimdi bunları koyarak inelim. İlk bir şuraya koyalım. Tamam. Tamam. Nasıl atlar aşağı. Ya of ya. Arkadaşlar şuradan giriş varmış zaten. Oradan girelim. Bizim girdiğimiz mağara buradaysa buradan bir giriş var. Ha buradan. Tamamdır. O hayır oğlum sen. Kaç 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 iskeletten kaç. Allah. Buraya gelsin o. Buraya bir gelsin, onu avlayayım. Allah. Büyük konuştuk. Arkadaşlar büyük konuştuk ya. Hep ölüyoruz ya. Arkadaşlar bir iskeleti öldüremedim ya. Ha buraya gel, burayı öldüreceğim. Hadi. Yes be. Tamamdır. Ekstra güvenlikli olduk. Arkadaşlar bir taştan kazma yapacağım. Bak, crafting table'ı bırakmışız ya. Bakın arkadaşlar burada demir var. Ekran görüntüsü alalım. Alamadık. Lan yanlış yere atladım ya.
Şimdi envanterden toprağı alalım. Arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Evet arkadaşlar. Ya şimdi kapatmayalım. Bay bay dedim ama. Bakın arkadaşlar. W göstereyim tuşları. Belki siz de alırsınız bir gün. W'ye basınca yürüyor. S'ye basınca geri gidiyor. D'ye basınca e, sağa doğru gidiyor. A'ya basınca da sola doğru gidiyor. Boşluğa basınca da zıplıyor bakın. Mesela arkadaşlar hızlı blok koymayı göstereyim size. Şöyle yapalım. Arkadaşlar bu boşluk ile E'ye aynı anda böyle basın. Böyle basılı tutun. Bu otomatik olarak kendisi dolduracak bakın. Shift'e basarak da eğilirsiniz. Bakın. Enter'a basarak da ıı, şey açılır. Sohbet. Z'ye basınca da blok atarsınız. İzleyin. C'ye basınca da envanter, böyle envanter açılır. F bire basınca bütün şeyler gider. Sadece izleyici modu gibi olur. F bire yine bastığınızda açılır. F beşe bastığınızda görüntü şeklinizi değiştirirsiniz. Başka tuşu var mıydı? Evet arkadaşlar şimdi bu taba basınca da taba basınca efektleri gösteriyordu. Ben de ben öyle ayarladım da. Caps Lock'ta mesela bakın arkadaşlar. Sohbete yazı yazalım. Bakın normal A diyelim. Ad diyelim. Şimdi silelim. Şimdi Caps Lock'a bir kere bastık. Bakın arkadaşlar. Büyük yazdı. Yine bastık. Küçülttü şu an. Bakın arkadaşlar. Böyleydi videomuz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bye bye.